Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hak. Allahümme Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Emma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid dâreyn Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid dâreyn Allah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ ve huves semî'ul alîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri yeni bir Ramazan-ı Şerif'e ulaştırdı ve artık yeni olan o Ramazan eskimeye başladı. Ramazan'dan çıkıyoruz elhamdülillah. Şu anda birkaç günümüz kaldı. Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere sunmuş olduğu bütün bu nimetleri, Ramazan nimetini, Kadir Gecesi nimetini, Ramazan'ın gecelerini, gündüzlerin nimetini, sabahın, akşamın, haftanın, ayların, yılların nimetini Rabbimizin razı olduğu bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin.
Ramazan ayı KUR'AN ayı, Ramazan ayı sabır ayı, Ramazan ayı oruç ayı, Ramazan ayı yardımlaşma ve dayanışma ayı, Ramazan ayı fitre ayı, Ramazan ayı iftar ayı, Ramazan ayı sahur ayı, Ramazan ayı teravih namazları ayı, Ramazan ayı af ve mağfiretin bol olmuş olduğu bir ay ve Ramazan ayı cennetin kapılarının ardına kadar açılmış olduğu bir ay ve Ramazan ayı cehennemin kapılarının kapanmış olduğu bir ay ve Ramazan ayı şeytanların ve azgınlaşmış olan şeytanların şerrinden de korunmak için şeytanların bağlanmış olduğu bir mübarek ay. Rabbimiz cümlemizi bu mübarek ayın feyzinden, bereketinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Bu mübarek Ramazan ayı, KUR'AN ayı. Çünkü KUR'AN-ı Kerim bu mübarek Ramazan ayında indi. Ve Kadir Gecesi de 1000 aydan daha hayırlı. Niye? Çünkü KUR'AN o gece indi. Demek ki Ramazan'ın fazileti KUR'AN'dan kaynaklanıyor. Kadir Gecesi'nin fazileti de yine KUR'AN'dan kaynaklanıyor. Dolayısıyla Allah katında değer bulmak isteyen KUR'AN'a sarılmalıdır. Allah katında kıymet bulmak isteyen KUR'AN'a sarılmalıdır. Allah nasıl aya da geceye de KUR'AN o ay ve gecede indiği için değer veriyor ise Rabbimizin de bize değer vermesini istiyorsak ki istiyoruz, o halde KUR'AN-ı Kerim'e değer vermeliyiz. KUR'AN-ı Kerim'i okumalıyız. KUR'AN-ı Kerim'in manasını tefekkür etmeliyiz ve KUR'AN-ı Kerim'i hayatımıza yansıtma konusunda gayret sarf etmeliyiz. Madem ki Ramazan ayı KUR'AN ayı, bizler de Ramazan-ı Şerif'in son cumasında yine KUR'AN'dan Rabbimizin Ramazan ayında indirmiş olduğu, inmeye başlayan o KUR'AN ayetlerini inşallah bir tefekkür edelim. Rabbimizin ilahi mesajını tefekkür edelim. Hissemize düşen, nasibimize düşen ayet-i kerimeleri inşallah burada hep birlikte tefekkür etmeye çalışalım. KUR'AN-ı Kerim'de malumunuz 114 sure var ve 6000 küsur da ayet-i kerime var. Hepsi Rabbimizin ilahi mesajlarıdır. Kime mesajı? Bize mesajı. Çünkü KUR'AN bize indi. Dağa, taşa, efendim oduna, efendim bitkiye, çalıya, solucana, kertenkeleye, karıncaya, şuna buna değil, KUR'AN-ı Azimüşşan biz insana, yani Hazreti insana indi. Dolayısıyla böyle büyük bir sorumluluğumuz var. O halde madem ki KUR'AN bize indi, o zaman KUR'AN-ı Kerim'i okuyacağız. Hiç ilgisiz, alakasız KUR'AN-ı Kerim'i bir tarafa atıp böyle bir hayat yaşamayacağız. Çünkü KUR'AN Allah'ın kelamı, Allah'ın kelamından yüz çevireni Allah da o kimseden Rabbimiz yüz çevirir. Allah korusun. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bütün sure-i celileleri, ayet-i kerimeleri Rabbimizin razı olduğu bir şekilde tefekkür eden kullarından eylesin.
Bu 114 sureden birisi de Adiyat suresidir. Kur'an-ı Kerim'in sıralamasına göre 100. suredir. Toplam 11 ayettir. Kısa kısa ayetler ve 5 satırlık bir suredir. Ve bu sure Mekke'de inmiştir. Medine'de indiğinde söyleyenler vardır. Bu surede özellikle koşan atlardan bahsederek Rabbimiz yemin eder. Ondan sonra da insanoğlunun nankörlüğünden, kıyamet günü ortaya çıkacak acıklı durumdan söz eder ki bizleri uyarır. Çünkü bu dünya geçici, hepimiz bir gün öleceğiz. Dolayısıyla nankörlük bizim kitabımızda olmaması lazım. Şükürsüzlük bizim kitabımızda olmaması lazım. Vefasızlık bizim kitabımızda olmaması lazım. Hayatımızda şükürlü, hayatımızda vefalı, hayatımızda Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri'nin nimetlerine kulluk olarak yerine getirme konusunda gayret etmekle geçmelidir. İşte bu sure özellikle bunu bizlere hatırlatıyor. Adiyat suresi hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin faziletini beyan ettiği surelerden de birisidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. Zilzal suresi, İdâ Zülzile suresi Kur'an'ın yarısına. Vel Adiyat suresi de Kur'an'ın yarısına. Kul huvallahu hatta Kur'an-ı Kerim'in üçte birine muadildir. Hani üç kulhü diyoruz ya, yani üç tane İhlas suresi okuduğumuz zaman Kur'an-ı Kerim'in adeta tamamını okumuş gibi bir sevap kazanmış oluyoruz. İşte bu konuda da hem Zilzal suresi, bu Adiyat suresinin üstünde olan, o da kısa surelerden ve Adiyat suresi de bunlar Kur'an-ı Kerim'in adeta yarısıdır. Yarısına eşdeğer surelerdir. Efendimiz bunu bizlere hatırlatıyor. Dolayısıyla böyle kıymeti olan, değeri olan sureleri muhakkak ezberlememiz lazım. 4 satır, 5 satırlık sureler. Günde bir satır ezberlesek bir haftada çok rahat ezberleriz. Dolayısıyla ne yapacağız? Hafızamızdaki fuzuli bilgileri, onları bir kenara iteceğiz ve bize gereksiz bilgileri bir kenara iteceğiz. KUR'AN bilgisini, sure bilgisini hafızamıza alacağız ki o bilgilerin bize dünyada da faydası olacak, kabirde de faydası olacak, mahşer alanında da faydası olacak. Amel defterlerimizi elimize aldığımız zaman o zaman da bize faydası olacak elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi KUR'AN bilgisini çoğaltan, hafızamızda ezberlediğimiz KUR'AN ayetlerini çoğaltan, KUR'AN'la yaşayan, KUR'AN'la vefat eden ve ahirette de KUR'AN-ı Azimüşşan'ın şefaatine nail olan kullarından eylesin. Bir başka hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Adiyat suresinin faziletini beyan ederken şöyle buyurdular. Her kim Adiyat suresini okursa, Kendisine Müzdelife'de sabahlayan ve orada bulunan topluluğa şahit olan kişilerin böyle sayısınca 10 hasene verilir. Şimdi Müzdelife neresi? Hacca gidenler hac ettiği zaman Arafat'ta vakfe yapıyorlar. Bir de Müzdelife'de vakfe yapıyorlar. Dolayısıyla bütün hacılar Müzdelife'ye uğramak zorunda. Şimdi her sene milyonlarca hacı var. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse Adiyat suresini okursa ve Müzdelife'de sabahlayan o müminlerin adedince ve onlara şahit olan o insanların adedince, böyle her birisinin adedince 10 tane hasene sevap veriyor elhamdülillah. Yani Rabbimizin lütfuna, ikramına, keremine sınır yoktur. Devletlerin bütçesi biter, hazineleri biter. Efendim hırsız gelir, arsız gelir, çalar, çırpar bir şey olur. Efendim tabii afetler olur, zelzeleler, depremler olur. Devletin malı bitebilir. Ancak alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun rahmet hazinesi bitmez. O halde bu hazineyi kime veriyor? Mümin olan kulları ona yöneldiği zaman, Rabbimizin ayetlerini okuduğu zaman Rabbimiz lütfediyor elhamdülillah. Namaza geldik, her bir adıma bir sevap alıyoruz. Her bir adımda bir günahımız bağışlanıyor. Her bir adımda bir cennet derecesi. Hocam sadece bu cuma günü mü? Sadece cuma günü için değil. Her gün, her namaz için. Hem gelmede böyle, hem gitmede böyle. Hocam ben uzaktan geliyorum, fazla adım attım. Ona da var sevap. Arabayla geldim, sanki yürüyerek gelmişsin gibi her bir adıma böyle birer sevap, bir günah bağışlanır ve bir cennet derecesi verir elhamdülillah. Dolayısıyla Rabbimizin rahmet hazinesine sınır yoktur elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin rahmet hazinesinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Adiyat suresi toplam 11 ayeti kerimeden ibarettir. Şimdi kısaca bir sureyi bir gözden geçirelim. Ondan sonra birlikte bir tefekkür etmeye başlayalım. Adiyat suresi 1 ve 5. ayeti kerimelerde Rabbimiz yemin ediyor. Yani 11 tane ayet var. 5'inde yemin ederek söze başlıyor ki yeminden sonra gelecek cümle çok mühim. Vel adiyatı labha. O harıl harıl soluk soluğa koşan atlar var ya, o atlara yemin olsun. Vel muriyatı gadha. Nallarıyla çakarak kıvılcım saçan o atlara yemin olsun ki. Fel mugiratu subha. Ansızın sabah baskın yapanlara, sabah akşam akınlara çıkanlara yemin olsun ki. Fe eterne bihi neg'a. Orada tozu dumana katanlara, at dört nala gittiği zaman ne olur? Tozu dumana katar. Onlara yemin olsun ki. Fevesatne bihi cem'a derken orada bir topluluğun ta ortalarına girenlere, düşman saflarını yaranlara yemin olsun.
Bir savaşta kullanılan, özellikle insanların da değer vermiş olduğu atlara Rabbimiz Celle Celaluhu yemin ederek söze başladı ve insanların değer verdiği, kıymet verdiği, bugün de tabii teknolojik gelişmelerle savaş aletleri İHA'ydı, SİHA'ydı, toptu, tüfekti, tanktı, efendim şuydu, buydu. Bütün bunları da düşünebiliriz. Rabbimiz bütün bunlara, insanların değer vermiş olduğu bütün bu harp sanatıyla alakalı, bütün bu makinalara, teknolojilere yemin ederek diyor ki, İnnel insane li rabbihi lekenûd. Muhakkak ki insanoğlu çok nankör, vefasızdır, bencildir, egoisttir, cimridir. Ve innehu alâ zâlike leşehîd. Bu kendisine de şahittir. Kendisi de kendisine şahittir. Allah da ona şahittir. Melekler de şahittir. Sağımızda solumuzda yazıyorlar ya, amel defterimiz de konuşacak, o da şahit. Dolayısıyla kurtuluş yok. Kendimizi kandırsak bile alemlerin Rabbi olan Allah'ı kandıramayız. Kendimizi kandırsak bile sağımızdaki solumuzdaki meleklerin kayıtlarını kandıramayız. Yok öyle bir şey diyemeyiz. Kendimizi kandırsak bile amel defterini yalanlayamayız. Bugün dünyada bilgisayarı silersin, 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 silersin bilgileri, efendim suç işlemiş olduğun bilgileri silmeye çalışırsın. Ne oluyor? Polisimizde, MİT'te, istihbaratta görevli olanlar da, siber ve dijital ortamda uzman olanlar ne yapıyorlar? 500 defa silmişler. Devleti yıkmak için o FETÖ'cüleri 500 defa hepsini çıkardılar orada. Dolayısıyla dünyada bile kurtuluş yok. Dünyada bile kurtulsan bile yine ahirette kurtulamıyorsun da dünyada bile kurtuluş yok. Dolayısıyla alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu yemin ettikten sonra bize mesajı verdi. İnnel insan li rabbihi lekenûd. Muhakkak insanoğlu çok nankördür. Ve innehu alâ zâlike leşehîd. Buna kendisi de şahittir, Allah da şahittir, meleklere de şahittir, amel defterleri de şahittir. Ve innehu lihubbil hayri leşedîd. Ve onun mal sevgisi çok fazladır. Mala çok fazla düşkündür, hırsı vardır. Mal kazanmak için haram helal demez. Efendim kavga gürültü eder, yalan söyler, yalan yere yemin eder, iftiralar atar. Yani o mal hırsı öyle bir düşkünlük derecesindedir ki insan insanı bile öldürebilir. Allah korusun. Efela ya'lum idâ bu'thira mâ fil gubur. Ya bütün bu insanın nankörlüğü, efendim mala böyle düşkünlüğü, hırs yapması, yani bütün bunların panzehirini de Rabbimiz veriyor. Efela ya'lum idâ bu'thira mâ fil gubur. Ya kabirde bulunanların dirilip dışarı atıldığını düşünmez mi? Bir gün gelecek kabirdekiler dışarı çıkacak. İçinde ne varsa hepsini dışarı kusacaklar. Ve kabirde olanların, içinde bulunan insanların da bütün bilgileri ortaya koyacak.
Gizli saklı bir şey yok. Ve hussile ma fis-sudur, ve kalplerde olanlar da gizlenenler de ortaya konulduğu zaman. Gizli saklı bir şey yok. Her şeyimizi Allah biliyor ve Rabbimiz bütün bunları bize haber veriyor. İnne rabbehum bihim yevme idin lehabir. Şüphesiz Rableri o gün onlardan tamamıyla haberdardır. Ne kadar vefasız olursan ol, ne kadar nankör olursan ol, ne kadar cimri olursan ol, ne kadar mala mülke hırsın olursa olsun, nihayetinde öleceğiz. Kabirdekiler çıkacak ve kalplerimizde gizli olan her şey ortaya sayılıp dökülecek, bizlere haber verilecek ve alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu dünyada bizden haberdar olduğu gibi mahşer gününde de yaptıklarımızı bizlere haber verecek, her şeyden haberdar. Allahu Ekber. O halde bu sure bizlere öyle bir mesaj veriyor ki, ey Müslüman, sen bu dünyada geçicisin. Ey Müslüman, sen ebedi değilsin. Ey Müslüman, sen fanisin. Ey Müslüman, baki olan ancak Allah Celle Celaluhu'dur. O halde toprağın altına girmeden önce eline gelen fırsatları değerlendir. Ramazan geldi geçiyor. Şu anda birkaç gün sonra Ramazan'dan çıkacağız. Dolayısıyla hazır elimizde fırsat varken Ramazan'ı değerlendir, akşamı değerlendir, sabahı değerlendir, haftayı değerlendir, ayı değerlendir, gündüzü değerlendir ve efendim tatil yerlerinde, kalabalıklarda, tenhalarda, tek başına olduğumuz zaman nerede olursak olalım vaktimizi Allah için değerlendirmemiz konusunda Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri uyarıyor. Rabbimiz cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Kısaca sureye böyle bir giriş yaptık. Bir kaba taslak, en azından bir kuş bakışı surenin işlediği konuları görmüş olduk. Şimdi vaktimizin el verdiği ölçüde ayet-i kerimeleri detaylı bir şekilde hep birlikte bir tefekkür etmeye çalışalım. ADİYAT suresi 1 ve 5. ayeti kerimeler. Vel adiyati labha, o soluk soluğa, harıl harıla koşan o atlara yemin olsun ki onlar Allah yolunda koştukça koşarlar. Vel muriyati gadha, nallarıyla böyle çakarak kıvılcım saçarlar. Kıvılcımı ne zaman saçarlar? Biz gündüz göremeyiz. Ancak gece olduğu zaman süratli girdiklerinden dolayı o kıvılcım da o hayvanlar süratli girdiklerinden dolayı, tozu dumana kattıklarından dolayı böyle bir özellikleri var. Fel muriyati labaha, ve ansızın sabah baskın yapanlara, atların böyle bir özelliği var. Dalıp giderler ve sabah genelde baskın yaparlar. Düşmanı gafil Allah'a avlamak için. Feeterne bihi neg'a, orada tozu dumana katan atlara yemin olsun ki fevesadne bihi cem'a derken orada bir topluluğun ta ortasına girenlere yemin ederim ki diyor Rabbimiz. Yani insanın ata verdiği bir değer var. At bir maldır, sevgili bir maldır.
Ve öyle ki daha düne kadar diyebileceğim bir zaman diliminde tüm dünyada kıymetli değer bir attır ve savaş böyle aracı olarak da kullanılan bir nesnedir, efendim bir birittir. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu bu ayeti kerimelerden bizlere elimizde bulunan sevdiğimiz efendim bütün değerli olan mallara, bizim efendim teknolojik olarak harp sanatıyla, harp sanayiyle alakalı İHA'ydı, SİHA'ydı, TİHA'ydı, efendim tanktı, tüfekti, neyse bütün bunları teknolojik olarak kullanılan hepsini dijital olarak da sanal olarak da bütün bunları meydana getirilen bütün teknolojilere nasıl insanlar sahip çıkmak istiyorlar ya, işte Rabbimiz bütün bunlara yemin ediyor. Bütün bunlara yemin ediyor. Niye? Çünkü bu teknolojiye sahip olduğu zaman, o zaman atlar vardı, çok değerli, kıymetliydi. İnsanların değer verdiğini Rabbimiz yemin ederek önemli mesajını veriyor. Şimdi bugün haberlerde Sudan'la alakalı bir haber. Efendim Sudan'da biliyorsunuz İslam ülkesi ve iç savaş var. Maalesef Yemen'de de iç savaş var. Yani Somali'de de büyük sıkıntılar var. Yani Suriye zaten malum. Doğu Türkistan'ın içinde ne olup bittiğinden haber bile alamıyoruz. Dehşetli bir zulüm var. Yani Müslümanlar büyük bir sıkıntı içerisinde. Mesela Sudan ikiye bölünmüş idi. Orada isyancılar çıkmışlar idi. Ve ne oldu? Elhamdülillah bugün gelen haberde artık Sudan'ın başkenti Hartum'u o gerçekten o ülkenin sahipleri isyancılardan ele geçirdiler. Bunun haberi var. Peki burada benim neyi paylaşmak istiyorum burada? Özellikle Türkiye'nin vermiş olduğu İHA ve SİHA'larla savaşın seyrini değiştirdiler. O vatan hainleri, vatanı bölüp parçalamak isteyenlerin oyunlarını darmadağın ettiler. Başkentleri işgal altında olmasına rağmen onu da ele geçirdiler. Demek ki teknolojik aletler, harp sanayiyle alakalı bütün devletlerin, milletlerin istediği, sevdiği, efendim elde etmek istediği bir nimet. İşte Rabbimiz bunlara yemin ederek başlıyor ve ondan sonra da insana önemli bir mesaj veriyor. İnnel insan li rabbihi lekenut. Muhakkak ki insan Rabbine karşı çok nankördür. Şimdi kıymetli kardeşlerim, burada önemli bir husus var. Rabbimiz Celle Celaluhu bir şeye yemin eder. Yemin ettiği şeyi insanlar arasında bir değerlidir. Bir de Rabbimiz önemli bir mesaj verecek. Biz de bir husus olduğu zaman, bir yemin ettiğimiz zaman ne olur? Ya bu adam doğru söylüyor. Allah-u Teala'nın yalan söyleme ihtimali yok. Rabbimiz doğruların en doğrusudur. Dolayısıyla bizim anlayacağımız dilden Rabbimiz Celle Celaluhu hitap ediyor. Yemin ediyor o koşan atlara, efendim nallarından kıvılcım saçanlara, tozu dumana katanlara, gece baskın yapanlara, efendim böyle düşmanın ortasına dalıp gidenlere, böyle cesurcana giden o atlara, o teknolojik aletlere Rabbimiz yemin ediyor ve ondan sonra diyor ki gelen mesaj bu kadar yeminden sonra 11 ayet var bu surede, 5 tanesi yeminle başlıyor. Yani burada Müslümanın bir zaaf noktası var. Rabbimiz ona özellikle 5 konuda yemin ederek dikkatimizi çekiyor bu surede.
İnnel insane le rabbihi lekenûd. Muhakkak ki o insanoğlu Rabbine karşı pek nankördür. Ve innehu alâ zâlike leşehîd. Buna kendisi de şahittir. Allah da şahittir, melekler de şahittir, amel defteri de şahittir. Kime karşı nankörmüş? Rabbine karşı. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizlere nimetler verdi elhamdülillah. Şimdi bu vermiş olduğu nimetlerin kıymetini bilmek lazım. Nimetin kıymetini bilir ve nimeti vereni hatırlar ise kişi şükretmiş olur, vefalı davranmış olur ve nimetin sahibini hiçbir zaman aklından çıkarmamış olur.